Yes. Gelir gelmez yapıştırdım bebeğim.
Pusula Yönüm YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şıkır şıkır. Ay, bir tanesi düştü. <laughs> Valla öğleden sonra falan demedik. Çıktık attık denize kendimizi.
Saat 2 idi, hava düzeldi. Biraz havanın aslında şeyinden kaynaklanıyor. Hava biraz sertti.
Evet.
Neyse hemen attık. Gelir gelmez de balıkla başladık.
Aynen.
Açılışımızı da balıkla yapmış olduk.
<laughs> Şıkır şıkır. Aynen.
<laughs> O zaman herkese keyifli seyirler. Ailemize yeni katılan, videolarımızı yeni izlemeye başlayan arkadaşlarımıza, dostlarımıza hepiniz hoş geldiniz. Aileye hoş geldiniz. Abonelerimiz, takipçilerimiz, dostlarımız, onlara da keyifli seyirler dileriz. Bu hafta yine evlerinize misafiriz.
Bugün İzmaritler benden. İzmarit taşının üstündeyiz. Bir süre İzmarit alacağız. Daha sonra mera değiştireceğiz.
Bir tek senden değil canısı, benden ne var?
İkili ikili.
Vay, ben 1-1 çekiyorum, sen 2-2 çekiyorsun hatun.
Ben bekletiyorum birazcık. Benim olayım başka.
Ne öyle ağır geldi?
Dolaşmıştı o yüzden. Kendisi kendi kendine dolaşmış.
Dolaşmış. Ha, kendi kendine dolaşmış, evet. Çok ağır geldi ya. Dedim mercan çekiyorum herhalde.
Buraya belli olmuyor. Bazen mercan da geliyor. İğnelerimi taktım. Çimçimlerimi gönderiyorum.
Şimdi balık hızlı ya. Yani dibe indirir indirmez vuruyor.
Hızlı. Dur bakalım. O zaman ne kadar hızlı?
Bekleyemiyorsun.
Ben şimdi yeri değdireceğim. Değdirdiğim anda söyleyeceğim size.
Takip et. Bak şimdi benimki değdi.
Ondan sonra sayacağız.
Değdi. Bak şimdi değdi. 1. Vuruş geldi. 2.
Aldın.
Aldım ucunda. Bekliyorum çoğalsın diye ama çekeceğim. Çünkü yırtıyor, ağızları çok ince.
3 saniyede falan oluyor yani şu anda.
3 saniyede geliyor ya.
1, 2, 3.
Yukarı çekmesiyle aşağı inmesi uzun sürüyor. Hayır, ağızları ufacık ya. Küçük bir de ince, hemen yırtılıveriyor ya, o kötü. Ama kendi kendine iyileştiriyor tabii. Bak geldi. Döndüre döndüre geldi.
Göster bakayım.
Burada. Hemen.
Benim de geldi. Ucunda var bir tane, bekliyorum. Aynen. Mercan geldi.
Ya şimdi burası sürpriz yumurta ya burası.
Aynen.
Sen buradan hatırlıyor musun? Şey almıştım bir tane.
Mercan aldım buradan.
Yok, mercanın harici, ben mercandan bahsetmiyorum.
Ne?
Şeyden bahsediyorum. Yazılı almıştım buradan.
Evet.
Kate diye yazılı gelmişti.
Karşı tarafımızda da arkadaşlarımız var. Onlar da mercan aldılar. Belki bize de denk gelir.
Aldı gel kuzum.
Aman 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 aman. Ölmeyi unutmuş bunlar. Ölmeyi unutmuş bunlar. Öperim de severim de kime ne.
Yemli balıkta kesinlikle avlaması en keyiflilerden bir tanesi İzmarit.
Kesinlikle. Hem vuruşu çok güzel. Hem de.
Çatapat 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 pat. Değil mi? Hemen çat pat geliyor yani. Bu güzel balık, bayağı iyi. Şu ana kadar benim aldıklarım içerisinde benim aldıklarımdan bahsediyorum. <laughs> Benim aldıklarım birazcık bundan küçüktü. Ama ağzında duruyor, ucunda duruyor yahu. Geldi mi tospikler?
Topik, topik, canım arkadaşım. Hiç yalnız bırakmadın, hep yanımdasın. Seversin.
Güzellik geldi. Güzellik geldi. Kıymatlı mıymatlı mı geldi?
Rastgele. Güzel arkadaşlar. Dostlar. Canlar.
Var bunda mercan hiç gelmedi ya.
Bak ucunda duruyor. Bak şöyle çek azıcık. Çektiğim anda geliyor.
Aynen.
Bazen yolda düşüyor zaten.
Hızlı açmış o yüzden değil mi aslında hızlı diye?
Yavaş yavaş yanaşıyoruz artık kıyıya. Saldın mı çapamızı? Kornisan yapıyorum. Çok güzel. Bayağı sığlaşmış. Aynen çekilmiş. Boşta bebeğim birazcık. Kıç çapamız nerede?
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ellerine sağlık.
Thank you canım. Balığı temizledik şimdi. Şöyle biraz suda bekletiyorum ama şimdi tıpasını açacağım. Şöyle.
Taze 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 taze.
<laughs> Çok şükür.
Ben de salataya başlıyorum o zaman.
Tamam tatlım, başlayalım.
Ne yaptın sen şimdi?
<laughs> Etli kuru fasulye vardı. Makarnaya sos olsun diye etli kuru fasulye koydum aynı zamanda.
Hiç böyle makarna yemedim. <laughs> Bence kimse yememiştir.
Fena olacak.
<laughs>
Fena olacak bu, fena olacak, ben sana söyleyeyim.
Ben de salatayı yaptım. Sabahtan da patates vardı, onları da getirdim. Ve yoğurdumuz var. Güzel oldu tadı. Lezzetli olmuş.
<laughs> Hadi bakalım, balıklar bir tarafta pişerken yavaştan başlayalım biz de yemeğimizi yemeye.
Yoğurdu salatanın içine koydum.
İyi yapmışsın yani.
Yoğurtlu sos oldu yani. <laughs>
<laughs> Bugün değişik tarifler var zaten. <laughs>
Evet. <laughs> Öyle yapınca ben de içimden geldi.
Yaratıcılık.
<laughs> İçimden geldi aslında bu yoktu. <laughs>
Çok lezzetli olmuş.
Biz de pişkin gibi değil yani.
Balıklar yendi. Tuzsuz mutsuz götürdüm vallahi Kadir Çakır.
Vallahi yamansın Mehtap Çakır, güzel yaptın ama.
<laughs> Ellerimize sağlık. Gerçekten her şey çok güzeldi.
Evet.
Artık yatış vakti.
Artık iyi uyuyalım. Sabah erken kalkalım. Vakit kalırsa biraz daha balık deneyelim.
Aynen. Hı hı.
Ondan sonra işimize gücümüze gideriz.
Evet. Hadi gidelim artık.
O zaman sabaha görüşürüz.
Sabah görüşürüz. Konumumuza geldik şimdi. Oltalarımızı hazırlayalım. Sallayalım.
Yes.
Attım ağzına gitsin boğazına o zaman. Ne geldi?
Ne olacak? Bizimkiler.
Erkek.
Bu dişi.
Gel oğlum.
İkili mi? Wow.
Bir dişi bir erkek geldi. Bir dişi bir erkek. Güzelsin.
Çok güzelsin, güzelsin. Çok.
Güzel güzel geliyor bebeğim.
Harika.
İki tane bu sefer bilmem. Yok, bir taneymiş. Ama bayağı güzel boy.
Harika.
Güzel boy.
Kovamız şenlensin.
İzmarit kafa attığını görmedim ama mercan gibi kafa atıyor.
Yapıştır gelsin.
İşte belli olmaz, sürpriz bir şey çıkabilir yani ucunda ama yumuşak küçük küçük ya. Mercan tam daha büyük kapatıyor. Mercan gibi hissettiriyor. Bak gelene bak.
Neymiş?
Lapa geldi bebeğim, lapa.
Allah Allah.
Vallahi eşek lapası geldi.
Ya işte çimçimde yemli balıkta ne geleceği belli değil. Oo, bayağı da büyük ha.
Eşek lapası ya.
Eşek lapası.
Ya diyorum ya, kafa atışı şey gibi, izmarit gibi değil yani.
Güzel.
Hani iri iri attı kafayı.
Evet.
Mercan da değil. Sana. Tatlı tatlı basıyor. Yine lapa olabilir ama.
Ben bütün yemleri yedirmişim. Bir tane kalmamış.
<laughs> İzmaritmiş ya. Nasıl da attırıyor kafayı. Erkekler çok güçlü ya. Dişiler değil de. Erkek izmaritler güzel güzel basıyor.
Evet. Erkekler güzel basıyor. İki tane geliyormuş.
İki tane miymiş?
Hı hı.
Oho, bende de öyle.
Süper.
Göster bakayım gerdanlığını.
Gösterdim.
<laughs> Geliyor gerdanlıklar, geliyor. İki de olabilir. Güzel basıyor. Feribot çıkmış, Rodos seferleri başlamış.
Evet. Biz de bir gün o şeydeydik, feribottaydık.
Evet.
Özlenen günlerde. Bugün.
Ana bunun kafası yeşil.
Hani?
Bak. Bak bunun kafası yeşil aşkım.
Aa evet.
Yeşil yani. Bu çok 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 yosunda gezinmiş, evet.
Yosunda çok gezinmiş. Bahsettiğimiz feribot da yüksek hızlara çıkıyor değil mi?
Evet, bayağı hızlı.
Yani Marmaris'ten Rodos'a yaklaşık bir saatte falan gittik değil mi bebeğim?
50 dakika sürmüştü.
50 dakikada Rodos'taydık.
Gürül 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 gidiyor.
İçiyorum ben diyor.
Bunlar jet motorlu.
Kartepe'ymiş ismi.
Bir tane yapıştı izmaritçik.
Topladım yine takımlarını ben. Artık toplanıyoruz yavaştan. Yemimiz de bitti. Gidiyoruz değil mi?
Ha, gidiyoruz.
Çıkartacağız teknemize. Bir gün daha bizimle birlikte geçirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bizimle birlikte olduğunuz için çok mutluyuz.
Pusula yönümüz nereyi gösterirse orada birlikte olalım.
Şimdilik hoşça kalın.
Şimdilik hoşça kalın.